Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bakın naylon brandalar indi. Çünkü artık havalar akşamları bayağı soğuk olmaya başladı. Gece özellikle 12-13 derecelere düşüyor. Şimdi bugün rüzgarlı bir gün. Dün yağmur yağıyordu. Hayvanları salmadık. Bakın böyle önü açık kafeslere de daha önce anlatmıştım. Naylon branda çektiğimiz zaman rüzgarı kesiyor arkadaşlar. Hava girişine de engel olmuyor. Bakın şu aralardan havalar da giriyor. Hatta şunun zımbaları kopmuş. Buna bir zımba yapalım. Bakın zımbaları normalde burada. Şu naylonun altına bir tane çıta vidalıyorsunuz arkadaşlar. Zımbalıyorsunuz. Bunu rulo yapıp topladığınızda şöyle. Bakın şu şekilde. Bunu böyle toplayıp şu yukarıya taktığınızda ne oluyor? Açık, önü açık kümese dönüyor. Yazlık kümese. Gündüz vakti bunu bu şekilde kullanabiliriz ki bugün rüzgarlı. Rüzgarlı olduğu için bugün kapalı tutacağım arkadaşlar. Aralardan yeterince hava giriyor. Şurası açık. Hiç değilse hayvanlar üşüdüğünde bu tarafa gelip brandanın arkasında şey yapsınlar. Bakın şu an su içiyorlar. Suları bitmişti. Sularını doldurdum. Şimdi dün bizim buradaki yaramazları da açmadık. Onları da açalım. Bugün yeni bir ırkımız var. Size onu göstereceğim. Birkaç gün oldu getireli. Çekme fırsatım olmamıştı. Şimdi şu karışık kümesi bir açalım. Bunları özgürlüğüne kavuşturalım. Bunlar dün tamamen içerideydi. Alışık değiller. Havalar yağışlı olduğunda arkadaşlar hayvanları özellikle salmıyoruz ki hem ıslanıyorlar. Islandıkları zaman hasta oluyorlar. Hem de çok fazla çamur oluyorlar. Bakalım burada kedi yavrularımız burada mı? Değil. Kedi yavrularımız var arkadaşlar. 3 tane kedi yavrumuz var. Bir tane de anne kedimiz var. Bakın fizanımız o kadar güzel tepe yaptı ki. <laughs> Karışık kümesimizde böyle bir tane beyaz fizanımız var. Bakın. Şu görüntü resmen terapi arkadaşlar bizler için. İnanıyorum ki sizlerin de çok hoşuna gidiyor. Şimdi hayvanlar direkt dışarı çıktıkları zaman böyle bir eşleşme ve uçuşmalar başlıyor. Bunun sebebi de içeriden çıktıklarında onlar da mutlu oluyor. Bakın şu an bayağı güzel yayıldılar. Dün de yağmur olduğu için şimdi solucanlar falan da yukarı çıkmıştır. Bakın şu an nasıl karıştırıyorlar. Şu an herkes bir karıştırıp bir şeyler bulma çabasında. Maşallah size. Arkadaşlar yemleri suları var. Bakın kapalı kalsalar da. Ama bu dışarıdaki yiyecek arama olayı tamamen içgüdüsel. Evet. Horozlar ne yapıyorsunuz?
Dün yumurtaları toplamıştık. Bugün 3 tane yumurta yapmışlar. Bu saate kadar aşağıda da yok. Ley saat 10.30 oldu. Bu saate kadar niye bu kadar az yumurta yaptınız? Şimdi dostlar gelelim yeni takımımıza. Yeni takımımız burada. Biliyorsunuz buraya atak salmıştık. Yaramaz. Yani başka yer bulamadım. Bakın oradan yukarıya uçtu. Koca dana. Şimdi o da oradan geçecek. Burayı da paşa açtı. Bunlar muhtemelen kapışıyorlar. Bu iki tane siyah kar yağdı ligorinlerimiz. Bakın <laughs> orada bir kovalamaca var. Evet, buradaki adamımız da öttü. Şimdi bakın arkadaşlar. Buraya 3+1 yeni bir takım aldık. Bunlar anaç. Yani yumurtada olduğu söylendi. Burada ne var? Kolombiyan var ve bir tane light horozumuz var. Şimdi bütün brahmalarımızı birleştireceğiz. Bayağı bir brahmamız oldu. Ciddi bir brahma ordumuz var. Bakın şöyle artık Kolombiyan takımımız da var. Şimdi ne oluyor? Light ile eşleştiklerinde ya Kolombiyan çıkıyor ya da light çıkıyor arkadaşlar. O yüzden bunları Kolombiyan horozlarla birlikte bizim light horozlarla birlikte karışık besleyeceğiz. Yeni takımımızda bir tane light Brahma sallabaş oldu. Ama dün baktım biraz daha toparlamış gibi. Bakın paçalar falan gayet iyi. Adamımız da gayet güzel. Diğer bizim Eren'den aldığımız horozumuz bayağı güzel vuruyor arkadaşlar. Benle kavga içerisinde beni kümese sokmuyor. Şimdi orayı da bir göstereyim. Oradaki Brahmalarımızı da bir görelim. Bayağı bir Brahmamız oldu. İbrahim'in oradan gelecek Brahmalarımız da var. Şöyle bir planımız var. Amerikano kümesini Brahma kümesi yapıyoruz. Amerikanoları da şu bizim diğer ataksların bulunduğu. Orayı da açacağım şimdi hatta. Diğer ataksların bulunduğu kümesi alacağız. Ataksları da, kalan ataksları da bu Ligorin kümesini alacağız arkadaşlar. Gel bakayım, gel. Ben buradayken bir çıksınlar bakalım. Bunları bir kere kapının önüne çıkardım böyle arkadaşlar. Bakın şimdi horoz çağırıyor. Şöyle bir güzelliklerini görelim. Şu an hava kapalı arkadaşlar. Yine bozuk, rüzgarlı bir hava var. Havalar birden serinledi, üşüyoruz. Bakın incir yiyor. Bu sene incir de çok zayıftı arkadaşlar. İncirler hep döküldü. Böyle düzgün bir incir yiyemedik bu sene. Bakıyorum şu an ağaçta. Yani yine incir yok. Bakın şöyle küçük küçük kaldılar. Çok güzel incir yerdik. Bu sene incirimiz olmadı. Bu varili buraya çektim. Paşa burayı deldi. Buraya bir zımba yapmam lazım. Kızma, ne kızıyorsun? Gitme gitme, o tarafa gitme. O tarafta işler karışabilir. Evet dostlar, ne düşünüyorsunuz? Kolombiyan Brahma. Bakın horoz çağırıyor. Koca dana seni. <laughs> Brahma Türkiye'de çok seviliyor arkadaşlar. Hani ben biraz daha küçük ırkçıyım ama Brahma'ya inanılmaz bir talep var. Hal böyle olunca da Brahma takımlarımızı güçlendirdik. Şu an burada 3+1 var. İçeride 4+1 var. Ne yaptı? 7+2. İbrahim'in orada da var bir 4-5 tane. Böyle 11-12'li 12+3 gibi bir takım yapabiliriz. Dediğim gibi burada Light ve Colombian Brahmalar olacak. Bakın bu yaramaz yaklaşıyor şimdi. Ben burada bekliyorum. Herhangi bir girişim olacak mı? Bakalım, şu an bunlar muhtemelen bir kapışma söz konusu olacak. Şşt. Hop, ayrılın bakalım. Kış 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 kış. Day, day. Döt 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 döt. Gelin bakalım buraya. Evet. Şöyle sizi ayıralım. Geç yerine. Herkes kendi yerine. Böyle arkadaşlar farklı grupları saldığınızda, şimdi bunları içeri sokalım. Çünkü onlar rahat bırakmayacak. Hadi içeri, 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 içeri. İçeri. Kış, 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 kış. Bakın. Farklı grupları saldığınızda arkadaşlar, özellikle diğer horozların eşleşmemesi için beklemeniz lazım. Bizim yaramaz ligorinler hemen <laughs> burası bizim mekanımız, hayırdır dedi. Öyle mi dedin lan? Yaramaz. Bakın horozlarımız maşallah var. Ey maşallah sana. Şimdi gidelim arkadaşlar. Şu diğer ataksları da bir açalım ve oradaki Brahmaların son durumunu da göstereyim. Böyle bir yeni ırk videomuz daha olsun. Burada atakslarımız bayağı azaldı arkadaşlar. Şunların da kapılarını açalım. Bunları her gün salıyoruz artık. Şu aşağıyı da sansar saldırısına karşı ekstra bir önlem alıyoruz. Bakın hemen Ligorin horoz geldi. Burada limon brakelimiz burada. Biliyorsunuz tavuğu kalmamıştı. İki tane de Amerikano horoz koyduk. Yani bunlar eğer eşlerlerse bunların yumurtalarını da köy yumurtası olarak, köy civciv yumurtası olarak bakın sevinç anı, uçuşmalar. Bunları da kuluçkalık, mavici ve <laughs> Ataks eşleşmesi olarak kullanabiliriz. Bakalım yumurta var mı bugün? Dostum niye geliyorsunuz peşimde? Zaten yeminiz var. Kış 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 kış. Evet.
Bakın bayağı bir uçuşmalar var. Hadi gidin otlanın. Peşimden de gelenler var. Hop. Şimdi dostlar girelim süs kafesine. Bunlar gelmesin. Geçen gün canlı yayında bahsettim. Anam. Burada civcivimiz ölmüş. Bakın bir tane civcivleri vardı. O civcivlerimiz ölmüş. Yapacak bir şey yok. Buraya Moonmite döktüm arkadaşlar. Pimaşın üzeri tamamen bit doluydu. Şu an bakıyorum göremiyorum. Bununla ilgili size bir video çekeceğim. Bir deneme yaptım. Daha önce Ligorin kafesinde bir denemiştim. Bakıyorum şu an hepsinin üzerinde, bakın pimaşların üzerinde. Sadece pimaşların üzerine döktüm. Hani bitler gidip orada onu yiyecek mi diye bir deneme yaptım. Çünkü bir köşeye döktüğümüzde bile çok etkili oluyordu Caniper. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde bayağı ciddi bit var. Pimaşın içine bile girdiler. Normalde burası da tamamen sarılıydı. Bunlar pimaşın içinde kalanlar. Şimdi bunlar çıkıp elime geldi mi? Gelmedi. Bunlar çıkıp bunu yiyecekler arkadaşlar. Şurada gördüğünüz bit gibi. Şöyle yakından göstereyim. Bakın şunun gibi pimaşın üzeri de doluydu. Yani şu pimaş bit doluydu. Demek ki bizim Moonmite'da aynı Caniper gibi etkili. Şöyle cüce koşun yumurtamızı alalım görmüşken. Kırılmadan şöyle koyalım. Evet. Gelelim buraya. Bakın şimdi. Buradaki tavuklarımız da koca danamız da coştu. Bana vuruyorlar. Ha, yeminiz de bitmiş. Size şimdi nasıl içeri girip yem koyacağız? Yaramazlar. Brown Ligorinler yumurtasını yapmış. Şimdi burada dostlar. Bakın şu horoz. Şu. Şu an dikleniyor. Bu horozumuz. Burada da arkadaşlar 4 tane tavuğumuz var. Sallabaş dediğim tavuk şu arkadaki tavuk arkadaşlar. Şimdi burada da 4+1 var. Orada 3+1 var. Dediğim gibi 7+2'yi sadece kendi kümesimizde sağladık. Şimdi İbrahim'in oradan gelenler de var. Takımları birleştirip Americano kümesinde kalabalık bir Brahma ordusu yapacağız. Onun da müjdesini buradan verelim. Bakın sallabaş tavuğumuz böyle normalde bayağı toparladı. Ama şu an sıkıntılı. Yerdeydi. Şu an ayaklanmış. Yine biraz toparlamış. Bu horozumuz da bayağı güzel. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir kışkırtayım bir. Bakın. Bayağı güzel kavga ediyor bende. Çok da ciddi vuruyor.
Şimdi bu içeriye girmek artık mesele. Yemleri de bitmiş. Şimdi yem vereceğim dostlar onlara. Videomuza burada son verelim, veda edelim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Görüşmek üzere.